Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mete. Bugün UNİCORN Roleplay'de yine Süleyman, ben ve Ege var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün yine bizim dağımıza çıkacağız ama bugün ağır vasıtalarla çıkacağız. <laughs> Yavaş tırlarla, biliyorsunuz bu meslek araçları fakat oyunun en kanser araçları bunlar. Önümüzde de Ege gelecek eskort araçla. Ege, sen bizim önümüzden mi çıkacaksın, arkamızdan mı?
Arkadan arkadan.
Ege arkadan gelsin de çıkamayız mıkamayız arkadan indirsin.
Tamam. Hadi o zaman. Önce ben mi çıkıyorum, sen mi çıkıyorsun?
Çıkayım abi, sen yolu bilmiyorsun.
Aynen, ben yolu bilmiyorum.
Ben yolu bilmiyorum, çıksana önden abi.
Hadi çıkıyorum yavaş yavaş. Allah tır aşağı gidiyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi çıkın yavaşla.
Bakalım Savanna ile çıkarken Savanna zorlanmıştı. Bakalım tır çıkabilecek mi?
Abi hızlı ol.
Hadi.
Arkadan destek vereyim mi abi?
Yok yok.
Lan oğlum sen kendin çıkabiliyorsun. Arkadan destek vereyim ya.
Ben de değdiriyordum oğlum.
Bakalım bak, dur bak, ileride şu bir tane çok keskin bir viraj var. Oradan nasıl döneceğiz?
<laughs>
Söyle de ben bilmiyorum bak.
Yavaş gel, dur sen orada Süleyman. Şurada falan dur bir yerde. Ananı sikem, dur.
Aa. Ani fena bak.
Abi geçersin ya oradan abi.
Oğlum ileride öyle bir keskin viraj var ki.
Şimdi takla atacaksın.
Süleyman'a bakıyoruz nasıl dönecek.
Süleyman bayağı iyi geçti.
<laughs> Çocuk düz duvara tırmanıyor.
Aldım ben burada.
<laughs>
Oğlum sağlı geri geri git. Sağ yap, geri geri git. Tamam çık çık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aga sağ yap. Ya. Sağ yap. <laughs> Ha, şükürler olsun.
Abi orada çıkamıyordum. Orada lastik dönmüyordu.
Oğlum sen sana bir şey diyeyim mi? Sen oradan çıkamıyorsan ileriden hiç çıkamazsın. İleridekiler daha keskin.
Lastik dönmüyordu lastik.
Süleyman bahane buluyor abi.
Yok oğlum lastik dönmüyor. Sen ne biçim eskort oğlum, arkadan destek vermiyor.
Bakalım. Ananı sikem.
<laughs> Destek versem düşeceksin.
Tıkandı. Dur dur dur. Tıkandı tıkandı tıkandı.
<laughs>
Çekmiyor.
Hadi.
20'ye kadar düştü.
Yardıma.
Evet beyler. Hani.
Ananı lak girdi.
25'teyim abi.
<laughs> Güzel. Bak bu bakan burada nasıl çıkacak ileride?
<laughs>
İlerideki dönüşte.
Ege arkamdan gel Ege.
Abi tampon yapıyorum abi.
Bakan bu dönüşten nasıl dönecektir?
Tampon yapıyorum ya.
Aa, dönüş mü var?
Bakan buradan kalkacak.
Abi
Dur dur bakalım Süleyman. İyi lan kalkıyor. Savanna ile gelsen Savanna kalkmaz oradan.
abi tehlikeli işler yapıyorsun.
Yavaş.
Hadi geç bakalım.
<laughs>
Bak şimdi Süleyman gene dönemeyecek.
<laughs>
Bak şimdi.
Abi araba kalkmıyor.
Hadi be.
Abi adam sürmeyi bilmiyor, gelmiş burada dağa çıkıyor ya. Hey!
Abi araba dönmüyor.
Amına kodum. Şuradan gideceksin. Şuradan amına kodum. Buradan buradan.
Lastik dönmüyor.
Ya Süleyman sağ ol abi.
Aga sana bir şey diyeyim mi? Bak. Ben otobüs varken bende de böyle oldu. Bak şimdi bak. Bak izle izle, usta şoförü izle, tamam mı? Amına kodum, otobüs çıkardım ben buraya kaç kere. Hiç böyle olmadı.
Buradan çıkabilir miyim abi?
Ha?
Buradan çıkayım.
Çıkamazsın ki.
Oğlum lastik dönmüyor lan geri geri. Ananı sikeyim.
Dur şimdi bekle, ananı sikeyim. Laga bak. Süleyman bak şimdi bak. Bak yavru kuşum bak. Ben buradan otobüs çıkardığım için yani biliyorum yani nereden nasıl döneceğini, anladın mı bak.
Bak bir kaza.
Bayağı ufak.
Evet Süleyman'ı izliyoruz. Helal amına kod. Yavaş amına kodum yavaş.
<laughs> Abi bas.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Bak aşağı sallandırıyorsun tırı buradan, tamam mı? Sonra yoldan geri geliyorsun.
Bas bas abi.
Oğlum ben kaldım amına. Giden mi?
Süleyman yattı abi.
Abi sen ileriye doğru git, ben çıkacağım.
Evet izliyoruz. Dorsa gitmiş. Nereye çıkıyorsun?
İşte ben de onu ayarlamaya çalışıyorum.
Çekil çekil.
Lastik dönmüyor abi, lastik dönmüyor.
Sal arkayı sal arkayı. Hop. Al. Sen aşağıdan bir daha döndün yani. Eyvah fren. <laughs>
Daha zor çıkmıştı burayı ya.
<laughs>
Ben orayı tekte dönüyorum gerçi de. Ege çekil de adamı yavaşlatma. Hayda Süleyman gidiyor.
Abi git. Araba kalkmıyor. Arkaya gel. Arkaya gel.
Dur ittiren bari seni. Tamam. Tamam yavaş. Yavaş.
Bir tane koydum düzeldi.
Bak kodum yavaş.
Allah hala vuruyor.
Hadi gidiyoruz.
Ne abi burada da dönüş var.
Burası kolay ya. Burası geniş.
İnşallah.
Yok burası geniş, bak böyle yapıyorsun. Oğlum sen de rahat olsana, ben bu yollardan otobüs döndürdüm ya. Bakayım son bir tane daha var şimdi önümüzde.
Elsiz ya. Süleyman koyayım mı arkadan?
Abi sen yok sen nasıl ehliyet sınavını geçtin harbi?
<laughs>
MTA'daki.
<laughs> Süleyman.
Sen yemin ederim valla
Abi sadece soru soruyor.
<laughs> Yok abi. Böyle adam 2 yıldır
Aldım ben.
yemin
çıkamıyor.
Amına koyayım aldım.
ederim bu çocuğa gerçek ehliyet vermezler. Dur amına kodum dur.
<laughs>
Şimdi bak ileride de viraj var, dönemeyecek. 2 saat onu bekleyeceğiz ya.
Buraya mı çıkıyoruz?
Mal ya.
Sağ sağ. Nereye gidiyorsun amma?
Gerizekalı.
Aa bak ben buradan otobüs döndürmüş insanım. Ama Süleyman'ın gittiği yerden döndürdüydüm otobüsü. O yüzden şöyle dur dur ne yapıyorsun?
Lan.
Dorseye çıkarttırtacaksın. Amına.
Abi her şeyi bomba bozdu. Ben geçerim.
Lan çekil çekil, yol kapalı.
Eskort araba sıçtı. Amma.
Geç geç Efe.
Açsana yolu amına. Abi taksi altından geçiyor.
Telleri kır, telleri kır Ege.
Aha sen ne yapıyorsun? Sen gitmişsin. Hadi çıksana yukarıya Süleyman. Ya
Gerizekalı.
İlla peşinden mermi mi saydırak?
Bilerek yapıyor ha.
Aa dorsem çıktı gidiyor dağdan aşağı.
Ben şimdi
Dorse dağdan aşağı gidiyor. Dur tuttum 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 tuttum. Tuttum tamam takacağım şimdi dorseyi. Bakalım Ege gel Allah aşkına bak şimdi çıkamayacağım gel. Süleyman beklesenize oğlum çıkamayacağım diyorum adamlara basıyorum.
Abi ben bastım.
Bakalım ben bakayım ben nasıl döneceğim buradan.
Siz olmayınca ne güzel.
Otobüs döndürdük de tır döndürmedik be.
Ya kısa yol deneyeyim dedim de olmadı.
Ah tamam hadi bakalım çıkıyoruz hadi bismillahirrahmanirrahim. Aa tır yamuldu çıkmıyor yemin ediyorum çıkmıyor Süleyman. Yardıma gelin.
Ege yardıma gel.
Ege yardıma gel Ege yardıma gel. Ege çıkmıyor Ege yardıma gel Ege.
Abi çekeyim mi seni?
Gel Ege şu.
Çekeyim mi seni?
Hayır hayır sakın çekme. Ege şu dorsaya yavaşça vur bir düzelsin ha. Arkadan ittir şimdi. Arkadan tam destek.
Tamam hadi.
Full destek. İttir ittir. <laughs> Bunda kodum dorsenin içine girme ittir ittir.
Abi ben gidiyorum, siz gelirsiniz.
Aha gidiyorum. Dur aşağı gideceğim dur. Oğlum buradan başka çıkış yok. Bak şuraya çıkmam lazım benim. Dur bir dakika.
Ananı.
Geri git geri git geri git.
Abi ben çıktım. Abi ben çıktım.
Geri git geri git. Ben çıktım diyor. Amına kodum ölüyoruz burada.
Abi ben çıkayım, sana yardıma geleceğim.
Geri geri çıkacağım dur ya. Düz düz. Ananı Ege geri git. Ve bu tır dönmeyecek herhalde abi. Lan dorseyi tut dorseyi tut.
Ananı sikeyim.
Ege dorseyi tut. Dur bekle elleme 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 elleme.
Abi,
Duracak mı elleme duracak duracak elleme.
Oo bana sikeyim bak.
Heh tut.
Ah, oh.
Tamam. Dur şimdi şöyle bana doğru döndürmemiz lazım. Dur, nasıl döndüreceğiz? Şöyle vurayım.
abi ben çıktım abi, ben zirvedeyim.
Gidiyor gerizekalı.
Nasıl gireceğim ben şimdi oraya? Çünkü Ege ittir bakalım bana doğru.
Dur.
Heh, yavaş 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 yavaş. Tamam ben takarım onu şimdi oradan. Dur takacağım takacağım dur. Dur dur takacağım çekil. Çekil çekil.
Dur ama ananı sikeyim. Aa!
Çekil sen oradan takacağım ben onu.
Ege takamayacağım, biraz daha ittir. Aa, ittir biraz daha.
Ay.
İttir beni. Süleyman beni düzlük bir yere çek çek deyince tamam mı?
Ah.
Dur bekle, sakın çekme, dorsiye takamadım.
Ya Dorse gelmiyor getir atınca.
Ananı sikeyim.
Kim mi abi?
Hayır çekme, aynen getir atınca dorse gelmiyor.
Hayır hayır.
Tamam dur dur.
Aa!
Tamam.
Tamam ittirdim.
Uçuyorum ben. Nitro yok mu bunda ya?
Gerizekalılar ya.
Aha Ege ittir, Ege ittir.
<laughs>
Hadi oğlum hadi. Hadi.
Ya benim gibi iyi bir araba şoförü de yok ya, yemin ederim.
Escort. Geceleri arayabilirsiniz. Geceleri, ateşli geceler için.
Ananı sikerim senin orada.
<laughs> Amcık ağzı.
Desteğe geleyim mi?
Ha?
Yok.
Dağda mahsur kalmıştık, kurtulduk. Peki bu dağdan tırlarla atlamamız yok mu?
Gerizekalı Süleyman gol attı. Ulan ya.
Lan o oğlum
Ananı avradını. Süleyman ananı var ya. Ben sıkmadım Süleyman Kırkız.
ananı sikeyim. Dur dur, buradan nasıl dönecek? Dur. Otobüsle burada da askıya bırakıyordum bak otobüsü. Çekil. Çekil.
Orayı da geçemiyorum. 2 dakikada geçtim ben ya. Bir de tırcı olacağım diyorsun abi. Sen nasıl ehliyetini aldın yeşil?
Ne tırcısı amına kodum. Çöpçü olursak dua edelim amına koyayım. Ne tırcısı? Bakalım benim buradan nasıl çıkacağız lan?
Abi araba kilitlendi.
Oğlum şu Ege bir çekilse.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Dur Ege çekil. Ege hayır hayır çekil çekil.
İttiriyorum.
Amına koyayım kırılmadı bunlar.
Gerizekalı kalacak orada.
Amına.
Ya.
Diyorum abi.
<laughs> Paris'e gidecek.
Hadi.
<laughs> Dur dur bekle. Ananı sikeyim.
Lan gel.
Ananı
Dur şimdi bu dorseyi nasıl düzelteceğiz, sorun orada. Dur aşağıdan dönüp geliyorum. Ya da geri geri geleceğim. Çekil çekil. Ne geri geri geleceğim amına kodum.
Ananı sikeyim.
Non-RP driving abi. Bu tır buradan nasıl tırmanacak? Düz yoldan çıkamıyor. Şuna bak, tır tır değil ama canavar her yere çıkıyor. Yemin ediyorum Savanna'dan daha güçlü. Arkadaşlar Savanna çekilişimize katılmayı unutmayın.
Oh.
Discord'dan katılıyorsunuz Savanna çekilişimize.
Oh.
Ona da katılmayı unutmayın.
Ölüyor.
Aşağıdan Discord adresini bulabilirsiniz. Onu da söyleyelim buradan. Of Dorsa'ya bak.
Şimdi
Yanladı Dorsa.
Ben network'ten çıktım abi ya. Abi nereye gittin?
Bu dağın tepesindeyiz. Şimdi uçacağım da o tırı çek oradan. Lan Mustafa.
Ananı sikeyim. Ya mal Süleyman.
Amına kodum benim. Amına kodum.
Aa uçuyorum dur. O tırı oradan çekin oğlum, uçacağım tırla.
Ananı sikeyim.
Ya orospu çocuğu bilerek yapmıyorsan senin ücretini sikeyim ya.
<laughs> Ya yapma yapma, rolelim var yapma, ananı sikerim senin orası.
Amına kodum piçi ya. Her gün bilerek vuruyor.
Ya.
Çek o tırı oradan Süleyman. Bak yapma, uçacağım uçacağım aşağı uçacağım.
<laughs>
Hadi.
Ananı sikeyim, dorse çıktı.
Aa buga girdi silah, kendi kendine tarıyor.
Ananı sikeyim.
Aa dur oğlum, kendi tırını niye ateş ediyorsun? Geri zekalı.
Abi dur bari ben de motor bulayım benim.
Amına kodumunun elsizi.
Ya.
Ne yapıyor? Oğlum tıra sıkıyor tıra. Ha gel gel amına kodum.
Gerizekalı. Ananı sikeyim.
Dorse çıktı, dorse bir.
Abi motorla geliyorum motorla.
Ananı sikeyim öldüm. Ananı sikeyim.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Tıra bak.
Ya yemeğim yok amınıza koyayım.
Ananı sikeyim.
Yemek versenize Mete abi, bana bir yemek versene.
İnsana gidiyorum.
Yemeğim yok ki.
Veya direkt sat.
Ananı sikim öldüm lan ben.
Yemeğim yok. Yemeğim yok, yemeğim yok.
Abi ya vallahi büyük ayıp ediyorsun.
Lan yemeğim yok diyorum, videoda izlersin.
Abi demin 65 tane var demiyor muydun?
Hayır.
Hiç ya. Ne diyorsun lan sen? Abi tam vallahi sıkma, PD midi gelir.
Hadi sürün. Neyse arkadaşlar bu kadar. Bugünlük video bu kadardı. Dediğim gibi Savanna çekilişine katılmayı unutmayın. Bugün ağır vasıtalarıyla dağa çıktık. Ne bileyim, eğlenceli miydi?
<coughs> Eğlenceliydi de.
Bence benim kalmam eğlenceliydi.
Bence bir daha çekebiliriz ya bunu.
Bunun şeyini çekelim ya bir
Çok eğlenceli oluyor.
Eğlenceli, eğlenceli de.
dahakine. Bunu yarın temizlik arabasıyla çekelim.
Şimdi çekelim işte. Yarın atarız.
Temizlik arabasıyla.
Tamam abi hemen alalım işte. Buraya gelmişken 3 kişimiz gibi.
Aynen arkadaşlar.
Harbi abi ya eğlenceli oldu.
Yarın da temizlik araçlarının videosu geliyor.
Hadi binin arabaya.
Neyse dediğim gibi Savanna çekilişine katılmayı unutmayın.
Aynen hadi.
Çekiliş ne zaman açıklanır? Yarın akşam açıklanır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.